Selamlar arkadaşlar, ben Servan Hoca. Bundan önceki videomuzda değerli arkadaşlar devlet nedir? Devletle ilgili önemli eserler, yazarlar bunları vermiştik. Dini yapısına göre devletler, iç yapısına göre yani üniter, federal, konfederasyon gibi kavramları vermiştik. Şimdi arkadaşlar çalışmanın kalan kısmını paylaşıp devlet konusunu bitirmeyi planlıyoruz. Değerli arkadaşlarım, ekonomik yapısına göre devletler bölümüne gelmiştik. Ekonomik yapısına göre devletler karma, kapitalist veya sosyalist devletlerdir. Eğer, bakın arkadaşlar uzun paragrafları ezberlemeye gerek yok. Eğer üretim araçları halkınsa, yani devletin değilse, üretim araçları halka aitse, özel mülkiyet kavramı varsa bu kapital bir anlayıştır. Eğer üretim araçları devletinse sosyalist devlet anlayışıdır. Sayıca çok azaldılar. Küba, Venezuela, Bolivya ve Kuzey Kore şu an sosyalist devletlerin dünyadaki neredeyse tek temsilcileri. Karma devletlerde arkadaşlar kapital ve sosyal anlayışı birlikte uygulayan devletlerdir. Türkiye'miz karma devlettir. Hangi açıdan? Ekonomik şöyle oluyor arkadaşlar. Şimdi biz 61 Anayasası'yla biliyorsunuz sosyal devlet kavramını kabul ettik ve uygulamaya başladık. Ama aslında ekonomimiz de yol itibariyle buraya doğru akmaya başlamış. Dolayısıyla hem sosyal devlet hem kapital anlayışı birlikte uyguladığımız için Türkiye nedir değerli arkadaşlar? Karma devlet statüsünde kabul ediliyor. Unutmayın, üretim araçları halkınsa kapital, üretim araçları devletinse sosyalist devlet. Hemen bir örnek soru çözelim. Aşağıdakilerden hangisi federal devletlere örnektir? 2000 yılında o zaman KPSS demiyorlardı. DMS, devlet memurluğu sınavı arkadaşlar. Ve burada baktığımız arkadaşlarım Fransa, Almanya, İsveç, Yunanistan ve İrlanda var. Ve bize federal devleti soruyor. Hatırlayalım, eğer bir ülkede eyalet, kanton veya hukukun deyimiyle federe denilen devletçikler varsa orası federal devlettir. Baktığımızda Almanya'da arkadaşlar eyaletler var. Örneğin Saksonya eyaleti, Werder Bremen eyaleti gibi bir sürü eyaleti var. Ama İsveç üniterdir, Fransa üniterdir, Yunanistan, İrlanda üniterdir. Ama bak şöyle olsaydı hocam, İsviçre olsaydı o zaman federal devlet alırdık. Tamam mı arkadaşlar? Peki. Egemenliğine göre devletler inanın çok kolay bir kavram. Ya egemenliğine göre devletler, şimdi eğer egemenliğin kaynağı kişi veya kişilerse otokratik, halk ise demokratik. Kişi veya kişiler egemenliğin kaynağıysa otokratiktir. Eğer egemenliğin kaynağı tek kişi ise monarşi, egemenliğin kaynağı bir grup ya da zümre ise oligarşidir. Günümüzdeki Cezayir ve Suriye oligarşik devletlere örnek olarak gösteriliyor arkadaşlar. Örneğin Nusayri aşireti Suriye'de yönetimi elinde tutuyor. Demokratik devlet arkadaşlar elbette ki egemenliğin kaynağı halktır ve Türkiye'miz 61 Anayasası'nda demokratik devlet ve sosyal devlet ve hukuk devleti anlayışlarını 61 ile kabul etmiştir değerli arkadaşlar.
Hukuki yapısına göre devletler ya polis devlet ya mülk devlet ya da hukuk devleti oluyoruz. Değerli arkadaşlarım bakın hemen şuraya yazıyorum. Polis devletin tersi hukuk devleti, jandarma devletin tersi de sosyal devlettir. Tamam mı arkadaşlar? Polis devletin tersi hukuk, jandarma devletin tersi sosyal devlettir. Ve hukuki yapısına göre polis, mülk ve hukuk devleti olarak ayrılıyor. Polis devlet sorularda çıkmaya başladı son birkaç yıldır. Almanya'da ortaya çıkmıştır değerli arkadaşlarım ve niye buna polis devlet diyorlar? Şöyle, şimdi bu devlette hak hukuk var, hak hukuk var ama şöyle var. Hak hukuk yöneticileri bağlamıyor arkadaşlar. Hak hukuk kural sınırlama sadece halk için geçerli. Yöneticiler hak hukuk tanımıyor. Halk için geçerli sadece kurallar. Buna polis devlet deniliyor ve Almanya'da ortaya çıkmış. Bakın yöneticiler hukuk tanımaz. Mülk devleti arkadaşlar eskiden imparatorluklarda mantık buydu. Devletin bütün malı, mülkü, toprağı üzerinde yaşayanlarla beraber o egemenlik kaynağı olan kişiye, krala, kraliçeye veya padişaha aitti. Hukuk devleti değerli arkadaşlarım. Evet, hukuk devletinde hak ve hukuk herkes için bağlayıcıdır arkadaşlar. Yani hem yöneticiler hem de halk bütün kurallara uymak zorundadır. Ve hukuk devletinin tersine polis devlet, sosyal devletin tersine de jandarma devlet dedik ve tekrar ediyorum, Türkiye'miz 61 Anayasasıyla demokratik devlet, hukuk devleti ve sosyal devlet anlayışını kabul etmiştir. Süper. Şimdi bakın buradaki maddelerde kamyonla KPSS sorusu var. Hukuk devletinin ilkeleri arasında hangisi yer alır, yer almaz? Yer almaz diye bir soru çıkarsa o cümle ya sosyal devlettir ya da laik devletle ilgilidir arkadaşlar. Anayasanın bağlayıcılığı ve üstünlüğü hukuk devletinde olmalı. Değerli arkadaşlarım, yasamanın yargısal denetimi olmalı. Yasamanın yargısal denetimi, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin faaliyetleri yargısal denetime tabidir. Yürütme yani Cumhurbaşkanı'nın faaliyetleri yargısal denetime tabidir. 1927'den beri İstiklal Mahkemeleri uygulama olarak kalkmış ve yargı bağımsızdır. Bu arada arkadaşlar 2017'de artık anayasamızda yargı yetkisi Türk milleti adına bağımsız ve tarafsız mahkemelerdedir diyor. Tarafsız kısmı da 2017'de eklendi. Kanuni hakim güvencesi en az 3 kere sınavda çıkmıştır. Hiç kimse kanunen bağlı olduğu bir mahkemeden başka bir merci önüne çıkartılamaz değerli arkadaşlar. Yani ben sulh hukuk mahkemesinde yargılanmam gerekirken kalkıp ağır ceza mahkemesinde yargılanıyorsam bu kanuni hakim güvencesinin çiğnendiğini gösteriyor. Bakın şuradaki anayasaların hepsinde kanuni hakim güvencesi var. Sadece hangisinde yok? 21 teşkilat-ı esası de yoktur değerli arkadaşlarım. Temel hakların güvence altına alınması elbette ki hukuk devletinde haklar güvence altına alınır. Kuvvetler ayrılığı vardır. Genelde sorularda sizi kandırmak için kuvvetler birliği yazarlar. Hocam kuvvetler ayrılığı yasama, yürütme ve yargı kendi sahibinde olacak. Herkes hukuk ve kanun önünde eşit olacak. İdarenin mali sorumluluğu olacak. İdari faaliyetler yargısal denetime tabi olacak. Tekrar ediyorum, kamyonla KPSS sorusu var. Hiç ezber yapmanıza gerek yok. 2 ya da 3 kere bu maddeleri okuduktan sonra arkadaşlar olay kalıp gibi oturuyor.
İdari faaliyetler önceden bilinirdir arkadaşlar hukuk devletinde. Yani bir belediyenin ne yapacağı önceden bellidir. Ve kanunlar suç ve ceza geçmişe yürütülemez değerli arkadaşlar. Aslında ayrıntıya indiğimizde lehimize geriye gider ama aleyhimize gitmez. Ceza sorumluluğu şahsidir. Yani herkes kendi yaptığından sorumludur değerli arkadaşlar. Şimdi bunlar hukuk devleti ilkeleriydi. İsterseniz bir de ceza ilkelerine bakalım. Arkadaşlar yine burada da bir sonraki sayfada maddeler devam edecek. Bir sürü soru var ve gayet basit. Mesela ne diyor? Hiç kimse kanunda suç saymadığı bir eylemden dolayı cezalandırılamaz. Yani adam X faaliyetini, X eylemini gerçekleştirdi ve bu X eyleminin karşılığı kanunda suç değilse o vatandaşa elbette ki ceza verilemiyor değerli arkadaşlar. Hiç kimseye kanunda belirtilenden daha ağır bir ceza verilemez. X eyleminin karşılığı kanunda 1 ila 5 yıl arası hapis diyorsa hakim ona 50 yıl veremez değerli arkadaşlar. Kanunda belirtilenden daha ağır bir ceza verilemez. Bakın buraya özellikle çiziyorum. Sınavda defalarca geldi. Ceza ve ceza yerine geçecek güvenlik tedbirleri neyle konulur arkadaşlar? Kanunla. Şimdi Türkiye'de neler var? Adli para cezası, kısa süreli hapis cezası, süreli hapis cezası, müebbet ve ağırlaştırılmış müebbet cezaları var. Yeni bir ceza gelecekse neyle gelecek? Kanunla gelecek. Mahkeme kararı olmadan hiç kimse suçlu sayılamaz. Yani masumiyet karinesi diyoruz değerli arkadaşlar. Hiç kimse kendisini ve yakınlarını suçlamaya zorlanamaz. Bunlar ya bir kere duyunca soruda okuduğunda patır patır aklına gelecek cümleler. Ceza sorumluluğu şahsidir. Herkes kendi yaptığından sorumludur. Türkiye'de genel müsaadere yaptırımı ve ölüm cezası 2004'te kaldırılmıştır. Bu yaptırımdı, bu cezaydı. İkisi de kaldırıldı. 2004'te arkadaşlar kısmi müsaadere geldi. Diğer adı eşya müsaaderesi, diğer adı da özel müsaaderedir. Eşya, özel ve kısmi müsaadere hepsi aynı şey. Bu 2004'te geldi. Genel olanı kalktı değerli arkadaşlar Türkiye tarihi için. Uluslararası Ceza Divanı'nın getirdiği yükümlülükler hariç biz vatandaşımızı suç sebebiyle yabancı ülkeye vermiyoruz. Bakın vatandaşımızı suç sebebiyle yabancı bir ülkeye vermiyoruz ama imza attığımız antlaşmalar gereği olanlar hariç, o antlaşmalar gereği ise tabii ki veriyoruz. Mesela Papa suikastı sanığı Mehmet Ali Ağca Türkiye'de yakalanmış ve İtalya'ya teslim edilmiştir değerli arkadaşlar. Kanuna aykırı elde edilmiş bulgular delil kabul edilemez. 2001'de geldi. Önceden gizli çekimler geçerliydi ama artık gizli çekimler geçerli değildir. Hiç kimse yalnızca sözleşmeden doğan yükümlülüğü yerine getirmediği için, getiremediği için özgürlüğü elinden alınamaz. Bunun daha bir Türkçe hali, borcunu ödeyemiyorsan hapis cezası yoktur değerli hocam. Borçlar hukukunda hapis cezası kaldırılmıştır. Tamam, süper oldu. Son olarak hukuk devleti ilkelerini verdik. Bir de arkadaşlar ceza ilkelerini verdik. Lütfen bunları önemseyin ve gerekirse tekrar izleyin değerli arkadaşlar. Evet, her zaman söylediğim gibi kanalımıza sahip çıktığınız için teşekkür ediyorum. Ve dostlarınızla paylaşmaya devam ederseniz onur duyarım değerli arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, bizimle kalın.